Evet arkadaşlar selamlar. Bugün Off the Grid isimli oyunla birlikteyiz. Doktor Disrespect'ten ilk defa gördüğüm bir oyunda arkadaşlar. Bu belki bir iki yıl e, olmuştur. İlginç bir oyuna benziyor tabii ki. E, hep beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki kısaca ilk bahsetmek gerekirse bir Battle Royale oyunu arkadaşlar olduğunu söyleyeyim, dile getireyim. Fakat şu anda arkadaşlar iki tane bir mod bulunuyor. Şu anda Extraction Royale, yani üçlü bir şekilde girebildiğimiz Extraction Royale var. Ee, asıl Battle Royale daha sonra gelecek diyor arkadaşlar. Burada çok garip ilginç videolar var arkadaşlar. Yani ara sinematik sahneler bayağı gerçekçi bir filmin yönetmeninin Elysium diye bir film vardı. Belki hatırlarsınız. O filmin aa, yönetmeni Nile şeydi de ismini unuttum. Bayağı ünlü bir hani yönetmen. Bu sinematik sahneler hani vesaire ve oyunun hikaye kısmındaki lore kısmında yani onu baz alaraktan bu oyuna yapmışlar. Ve Ukrayna e, yapımlı bir oyun arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Benim oyun içerisinde de Ukrayna'dan harita şey, böyle heykeller falan filan var zaten görürsünüz. E, şöyle mesela dokuz dakikalık bir video eklemişler. Şöyle kısaca bir göstereyim mesela sinematik. Bayağı gerçekçi gördüğünüz gibi. Böyle cyberpunk var bir e, dizaynı var. Bayağı bayağı ilginç yapmışlar hakikaten. Ve e, tabii ki şunu da dile getireyim. N F T tabanlı bir oyun oldu arkadaşlar söyleniyor. Şu anda bakın on beş param var benim. Burada burada cüzdanınız var. Burayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Tabii siz oyuna girdiğiniz zaman orada kendi özel bilgilerim yazdığı için. Buraya Open e, Wallet diyeceksiniz. Open Wallet dedikten sonra arkadaşlar kendi cüzdanınız açılacak. Yani ortalama on buradaki para birimi e, işte on cent mi yapıyordu? Öyle bir şey yapıyordu. Yani mesela burayı bin yaparsanız ya da yüz yaparsanız bir dolarınız olacak. Ama tabii nasıl satın, satıyorsunuz, nasıl alıyorsunuz? Şu an onun hakkında arkadaşlar hiçbir bilgim yok. Belki ileride açıklanır. Kendi e, telefon için bir de yardımcı arkadaşlar uygulaması çıkmış. O konuda hakkında arkadaşlar bilgi vereyim. Bunu buradan indirebiliyorsunuz ama buradan alıp satabiliyor musunuz? O konular hakkında şu anda bilgimiz yok. Sadece ise istatistiğinizde kaç kişi öldürdüğünüz vesaire bunları arkadaşlar gösteriyor. Anılarınızı paylaştığınız klipler vesaire. Hangi ülkeden olduğunuz, erkek misiniz, yaş kaç vesaire tarzı, kaç levelsiniz, bunları gösteriyor arkadaşlar burada. Karakter görünümlerine gelelim. Karakter görünümlerine bana böyle bir e, şey çıkmıştı. İşte böyle farklı farklı şeyler var arkadaşlar. Yani hakikaten tasarım kısmında bayağı iyi iş başarmışlar. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Bayağı çok başarılı olmuş. İşte iç kısım var. İç kısımda böyle arkadaşlar kıyafetler var. Kısaca kıyafetlerden de şöyle bir gösterelim.
Jetpack'ler de var. Jetpack'leri farklı bir şekilde böyle kullanabiliyoruz. Bacaklık var tabii ki. Şort olarak takıyoruz. Kollarımız ve robotlarımız da e, arkadaşlar farklı, yani onlar değiştirilebilir olduğu için e, oyun içerisinde maalesef onlar değişmiyor. Çünkü onlar zaten bu oyunda arkadaşlar, az sonra bahsedeceğim. Bir de ayakkabı var tabii ki. Çok önemli bir şey arkadaşlar onlar. Şu anda sadece full body kostümü için, tüm vücut kostümü için tabii Ninja ile anlaşmışlar. Bildiğiniz gibi Fortnite'tan e, ünlü olmuş olan Tyler Blevins'in burada kostümünü görüyoruz. Ve, ve aylık üç yüz T L arkadaşlar e, bir, bir para istiyor. Bu tabii ki oynamanız için değil. Hani buna katılırsanız hem işte Battle Pass sahibi oluyorsunuz vesaire. Size farklı ödüller hani veriyor. Bunu illa vermeniz de hani gerekmiyor. Merak etmeyin. Oyun bedava oynayabiliyorsunuz yani. Ama değer mi dersiniz, aslında bir anlamda dediği de değme ihtimali var. Çünkü üç yüz liraya belki siz daha fazla para biriktirip üç yüzden daha fazla paraya dönüştürebileceğiniz bir şey elde edebilirsiniz. Onu bilemem. Biraz öyle görünmüyor değil. Bakın ben de mesela bana bunlar çıkmıştı hani bedava. Şu anlık bakın fiyatı ne kadarmış. Kendi içerisinde market de var. Bakın en son yirmi iki, şu an ucuza hani satıyorlar. kırk, işte elli öyle gidiyor. Kendi oyun içeri e, pazarı var. O çok ilginç bir şey olmuş arkadaşlar. E, bayağı ilginç. Burada ilk başta kutuları size veriyordu. Hex kutuları. Burada açıyorsunuz bunları. Silah çıkabiliyor. İşte kolluk, e, silah kostümü, işte silah için eklentiler falan kişiselleştirebilir. E, Burada burada eşyalar. Bunlar arkadaşlar burada açıyorsunuz ve yeni şeyler elde ediyorsunuz. Kendi tabii ki Call of Duty'de olduğu gibi arkadaşlar burada loadout kısmı da var. İlk kısma burada e, silahlar takıyorsunuz. Çünkü burası neden önemli derseniz arkadaşlar, ilk girdiğimiz zaman a, oyuna bize random böyle işte tabanca vesaireyle bizi başlatıyor. Ve e, belirli bir e, zamanda aynı Call of Duty'de olduğu gibi arkadaşlar bir droplar düşüyor, loadoutlar düşüyor. Onu biz de çağırabiliyoruz ayrıca satın alıp vesaire. Şimdi yavaş yavaş her şeyi gösterdik. Son olarak oyuna geçmeden önce arkadaşlar burada günlük olarak, haftalık olarak, aylık olarak görevler var. Son kez bundan bahsedeyim. Mesela beş tane düşman öldür diyor. Bir buradan para birimi veriyor oyun içinden. İşte loadout'unu çağır diyor. Hani kendi kişisel biri biri bir veriyor vesaire. Haftalık otuz beş kilo al diyor. Bak üç mesela ve haftalık ve aylığın arkadaşlar size vermiş olduğu çok daha e, hani fazla veriyor. Aylıkta on beş hani veriyor ve yirmi sekiz gün içinde resetlenecek diyor, sıfırlanacak diyor. Hani girmek isteyenler falan filan hemen girsin. Epic Games'ten indirebilirsiniz. Linkini aşağı arkadaşlar bırakacağım. Hemen ilk oyunumuz arkadaşlar. Ben Twitch'te yayın yapmıştım, oynamıştım. Oradan takip ederseniz oradan da arkadaşlar beklerim tabii ki.
Bir girelim bakalım şöyle nasılmış. Maç bulduğu an kaydı oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, maçı buldu. Burayı kapatmak istemedim. Maçı bulduktan sonra böyle bir ara sahne giriyor arkadaşlar. Gerçek sahneler giriyor. İnsanların yapmış olduğu. Bir şöyle kısaca bakalım dedim. Evet, hemen başladı. Mesela geç yüklendiği zaman e, oyun böyle daha çok onu bize gösteriyor.
Welcome to pre-match.
İsterseniz geçebiliyorsunuz. Direkt hemen şimdi ısınmaya geçiyoruz arkadaşlar.
This is the warm-up before the real battle starts.
Maç başlayana kadar aynı Call of Duty'de vesaire olduğu gibi üç kişi lazım maça başlaması. Şu anda arkadaşlar altmış kişilik oyuncularla oynayabiliyoruz. Oyunda arkadaşlar biraz optimize problemleri var. Onu da söyleyeyim.
Enemy taken successfully.
Oyundaki arkadaşlar kilit nokta, şuradan bir silah alalım. Bizim böyle hem kolumuzdan hem de bacağımızdan çıkan arkadaşlar skill'ler.
All armor plates Destination system.
Asıl kilit nokta o. <laughs> Bazı bacak skinleri mesela füze atıyor.
Enemy taken successfully.
Şu an bakın benim bacağım e, füze atabiliyor.
Teammate killed.
Hemen göstereceğim. Bakın C'ye bastım. Şurada birileri var. İşaretledim bakın. Şu an fırlattım bak. üç tane adam. Q'dan mesela koldan drone, gözcü drone gönderdik. Adamlar işaretledik. Bakın tuttu. Sağ kol, sağ kolda da mesela kalkan gelmiş bize.
A teammate death detected.
Böyle kalkanla hem de arkadaşlar vurabiliyoruz. Böyle hem de savunabiliyoruz. Mesela bunlardan hani birisi bu kilit nokta arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın şimdi bana ateş etsin mesela kalkanı. Vur oğlum bana.
Notice, biological functions not detected.
Bakın onun hasarından ben ona bir hasar çıkartıyorum. Kalkanın mantığı bu örnek olarak. Az sonra maçımız başlayacak. Hakikaten e, vuruş hissi oyunda bayağı iyi arkadaşlar bu arada.
All armor plates death detected.
Nasıl alamadık biz bu adamı, <laughs> orası biraz ilginç.
Initiating system shutdown.
Evet, maç başladığı an e, videoya oradan devam ediyoruz.
Enemy taken successfully.
Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Biraz geç buldu. Hemen geri geldik. Bakalım ilk maçımızı oynayacağız. Heyecanlar dorukta, tabii ki videoda o ilk maçımızı oynayacağız. <laughs> Haydi bakalım. Bol şanslar diyelim bize. Açılış böyle arkadaşlar.
Biraz e, Black Ops dörde benzemiyor değil. Black Ops dörtteki Battle Royale moduna falan.
Just looking at your checklist. Guns? Yes.
Ya Warzone gibi işte ama tek uçakla değil, birden fazla uçakla gidiyoruz.
Limbs? Yes. Now, go fuck some shit up.
Olay o yani. Biraz şov olsun diye.
Let's move there.
Harita böyle arkadaşlar.
Okay, Zeros, be advised, this time, it's for real.
Let's go there.
Ben bir bant işaretledim. İki kişi buraya işaretledi. E hadi bari oraya inelim. Hadi şimdi bunlarla tek gidersek oraya ayrı olmaz. Burası ilginç bir yermiş bak. Şu üste çıkalım bakalım. Burada şu aşağı evlerden bir şeyler bulmaya çalışalım ilk başta. Yine loot'umuzu yapıyoruz.
Damn it, lost my leg!
Burada kutular vesaire var. Bak mesela kol geldi bir tane.
Limb pairing in progress. The paralyzer arm installed.
Felç edici bir kol. Sağ kol için. Hmm. Yer bazı şeyleri keşfetmemize yarıyormuş bak. İlginç. Kutuları mutuları görebiliyor muyuz?
Anyone got spare legs? Mine are gone.
Çevirisini yanlış mı yapmışlar acaba? İlginç. Bunu aldık bak.
Installing drivers.
Aha.
The Slamfist arm installed.
Sol kola aldık bir tane. Bak bu çok önemli işte bak. Böyle uçarak vuruyoruz. Tamam, rakip olduğu zaman şu armor plate'lerimizi takalım. Bak, aha düşman var.
Hostile zeros over there. Armor fully loaded.
Lan bizde ben şey olduğunu görmedim sniper da bana bir taramalı lazım abi. Acil taramalı bir şeyler lazım. Bacak için bir şeyler geldi.
Configuring teammate revival advised.
Oo, zıplama şeyi geldi.
Teammate eliminated by enemy.
Abi bizim adamları yediler abi, dur. Taramalı olmadan ben oraya gidemem çünkü.
Sufficient balance. Loadout drone available.
Derken geldiler.
Armor plates require re- wound detected. Revival advised.
Forget about it.
Biological functions not detected.
Ee, geri doğuyoruz arkadaşlar. Bir taramalı bulsak ee, fena olmazdı.
Teammate redeployed.
Geri geldim, geri geldim. Üste bir çıkayım. Üstten bir silahımı ben bir alayım.
Establishing connection. The hammerhead's legs installed.
Bacağımızı taktık.
You have enough teammate revival needed.
God damn it. Where's my...
Teammate death detected.
Attention all zeros, the grid is overloading. Move your skinny asses and don't look back unless you want to watch the dancing
Tabi tabi öğrenmek gerekiyor. Zaten hiç
Updating the drivers.
flames on your charred remains.
kimse profesyonel <laughs> değil arkadaşlar bu oyunlarda maalesef.
The Buzzkiller arm installed.
Uh, attention all zeros, the grid overload zone's approaching.
Güzel. Bunlar güzel. Adamları görmeye çalışıyorum ama dur bakayım şu bizim, bizim adamın yanına ben bir.
Be advised, teammate has returned to the battle. Teammate assistance required.
Damn it.
Teammate killed.
Bizimkini yediler abi.
Notice, armor plating no longer viable.
My arm's off.
Right arm removed, recalibrating.
Bir mermi taktım. Sağ kolum gitti.
Armor plates require resupply. Alert, you are hit.
Never mind.
Çok azdan canı düşürdü.
Enemy zero sighted.
Teammate redeployed.
Çok güzel.
Reviving. Please hold position.
Beni kaldırıyor da sağ kol gitti. Acil sağ kol lazım bana.
Vital signs improving.
<laughs> Lan adam adam adam.
Armor alert, you are hit.
Ah be, iyiydi iyiydi. Güzel güzel. Eğer ölmezlerse on beş saniyeye geri geleceğiz. Alan da gelmiş. Biz bu arada alanı unuttuk hakikaten.
Sufficient funds, loadout drone available.
Hemen ileri gidiyorum ben.
Body regeneration one hundred percent.
Hiç oraya inmeyeceğim, ben ileri gideceğim. Çünkü onları kaldırma imkanım falan olabilir. iki bin, iki bin beş yüz adamları kaldırıyoruz bu arada.
Grid overload is paused. It's a moment for you to regroup. Yeah, call an old friend.
Teammate revived. Teammate death detected.
Do some yoga.
Biri gitti bak. Bunda bayağı bir loot var gibi. Şuradan güzelce lootumu yapayım ben. İnşallah düşman yoktur.
Limb pairing in progress. The paralyzer arm installed.
So, I heard you might be interested in a little tactical advantage delivered your way.
Downloading drivers. Thumper's legs installed.
Oo güzel bak, füzeli şeyi bulduk biz.
Launch area is blocked by an obstacle overhead.
Şimdi şu füzeleri fırlatmak için alana ihtiyacımız var. Şu füzeleri ben bir fırlatayım da bizimkilere hem yardım edeyim.
Teammate redeployment successful. There's obstacle overhead. Launch area obstructed.
Nerede düşman göremiyorum da şuraya atayım, bizimkiler bir rahatça gelsin. Hadi bak. Sniper'da bir scope olaydı iyiydi. Şu anlık bir hareketlilik göremiyoruz. Bura tam sniper'lıkmış ama hakikaten var ya, böyle güzel scope'lu bir tane olsaymış.
Your safe space is shrinking. We got a grid overload warning.
Bir alan daha daralıyor. Diğer yere gitmemiz gerekecek. Biz içerideyiz Allah'tan. Hiç güzel bir şey çıkmıyor yalnız ya.
Your safe space is getting smaller every fucking second.
Ben yayında oynadığımda bayağı iyi şeyler çıkıyordu ne hikmetse.
Quick, voice your disapproval online before you get turned into human bacon.
Inventory'm fullmuş arkadaş.
Böyle yere düşme hasarınızı arkadaşlar çok iyi ayarlayın. Eğer uzaktan düşerseniz direktmen bacağınız kırılıyor. Ölmüyorsunuz ama bacağınız kırılıyor. Ya biri size arkadaşınız yeni bacaklık getirecek ya da siz böyle sürüne sürüne bulmak zorunda kalacaksınız mecburen. <laughs> Önden bak sesler geliyor.
All right, thimble-headed gherkins. <laughs> We paused the grid overload. Don't get excited, you're still probably gonna die soon. Enjoy them while they last, because your respawns will soon be over.
Aha. Ben bir sana atayım dur. Bak şimdi inşallah ölür. <laughs>
Teammate has secured hex device.
Vallahi kırdım zırhını, hadi bakalım. Aha gitti. Biri gitti. Bir tane daha var. Düştü düştü düştü. Bir skill bak ne kadar etkiledi gördün mü? Bak birini aldık. Harika.
For all the room temperature I Q motherfuckers out there, please do not let the grid touch you or you die.
Ne çıktı buradan? Çok güzel.
Understood?
Zıplama mekaniğini kısaca göstereyim böyle.
Smell something burning? Could be your legs.
Bir dakika.
Stay the fuck away from the shrinking grid.
Çok, hakikaten zıplama mekaniği oyunda çok güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Bak, klasik bir Unreal Engine şeyi gibi ama bayağı hoş. Yani hoş bir mekanik. E, füzenin cooldown'u elli saniye.
twenty-five zeros left. Good, it's gonna end soon enough.
Bizimkilerin yanına doğru gidiyor. Üstten böyle desteklemek daha iyi oldu. Çünkü artık yeniden doğma bitti arkadaşlar. Şu anda kapandı.
Extractor initialized.
Let's move there.
Geriden gelenler var sanki ya. Bunlar bizden de.
All right, you fucking chicken shit pussies. The grid is on hold.
O tarafta vardı sanki biri de. Dur bakalım. Bizimkiler oraya doğru gidiyor.
For those of you who got hexes on them, there is not a better time to extract them.
Check the slam fist. Let's hostile zeros over there.
Hemen düşman varsa bakıyorum. Ben bir şöyle atayım, tutar belki ya.
Teammate revival advisable. Teammate killed.
Allah, bizimkini düşürdüler bak. Oraya abi sıkıntı işte, oraya gitmeyin ya.
<sighs> Oh shit, we got a grid overload warning.
Hex extraction complete.
Ben şu bizim adamı bir çağırayım.
Your safe space is shrinking.
iki bin beş yüzüm var mı benim? Var. Etrafta umarım düşman yoktur.
Oh, Jesus.
Çünkü şu anda alan kapandığı için herkes çağırmaya gelebilir buraya.
I hate to be the bearer of bad news, but the grid is about to have a meltdown worse than Fukushima on steroids.
Eğer kaybettilerse arkadaşlarını.
Teammate redeployed.
Güzel, son anda çağırdık. Ben bir üste doğru çıkayım ya. Biraz te- temkinli oynuyorum.
Wounded teammate detected. Warning, blood loss detected.
Dalabilirim de vesaire ama asıl amaç size tanıtmak olduğu için hani böyle sa- sakin sakin gidelim.
Teammate eliminated by enemy.
Son son alanın heyecanını yaşamak istiyorum hani çünkü. Alan gelmiş bu arada. Da hızlı koşma şeyini bulabilirsek bacağı fena olmaz da.
All right, you thimble-headed gherkins, we've paused the grid overload.
Updating the drivers.
Don't get excited, though. You're probably still
The ghost arm installed.
Ama bu füze atma tabii daha iyi.
gonna die soon. All right, folks, the loadout sale is now on.
Bak mesela görünmezlik kolu aldık.
Act fast. This generous loadout offer will not last much longer than an unprotected blowjob.
Bak bak herifin ko- koşma şeyinden biz de hızlı koşuyoruz. Bu, bu- ben bu görünmezliği kullanırım yalnız. Adam yüz elli saniye bekleme süresi varmış. Sonra
Let's check this area out.
burada düşman olduğunu bir şey yapamadım.
Notice, alert, you are bleeding.
Aa, adam önümde.
Biological functions not detected.
Aa. Bu çok kötü oldu.
Heads up, you animals. The grid's about to overload. Not even Noah's Ark can save you now.
üç kişilermiş ya.
Sufficient balance.
Aha, biri aldı beni.
Loadout drone available.
Çok güzel.
Regeneration complete.
Smell that? I smell something.
A- alan ileride bitiyor.
You smell something burning? Yeah.
Ben o zaman ileri doğru gidiyorum.
Oh, fuck, look at that.
Hiç risk atmıyorum.
It's your legs. Stay the fuck away from the shrinking grid, okay?
Burada varlar galiba. Oo, aşağıda full bu arada. Aşağıda full. Beni direkt görüyorlar. Hemen gitmem lazım buradan.
Configuring drivers.
Bu kolu aldım.
A hookshot arm installed. Downloading drivers.
Ee, bacağı, bacağı zıplama bacağı aldım.
Leaper's legs installed.
Harika. Hiç yoktan bir sniper'ımız var. O da yeter. Oo, sağ kola gaz atma aldım. Aha, attım vallahi gazı. Kaç. Kaç çabuk kaç.
All right, you fucking chicken shit pussies, the grid is on hold.
Yoksa öleceğiz. İnşallah ölmem vallahi abi.
Şu anda bura çok karıştı ya. Çok karıştı.
Loot crates have been reloaded.
Alert. Hex procured by teammate.
Vallahi çok az.
Beware of hostiles.
Çok az lan aslında canım da. Bak bak duruyor orada.
Grid overload is imminent. Prepare for
Armor plates require resupply.
Ah be eleman.
All right, Zeros. Your safe space is getting smaller every fucking second.
Health metric increasing.
Quick.
Danger. Danger.
People online.
Alan geldiği
Deadly overload imminent.
Where you All right, gherkins.
için.
Teammate assistance
Kaç kaç kaç.
We paused the grid overload.
required. Injury detected.
Don't get excited. You're still probably gonna die soon.
Kaç.
Teammate killed.
Redeployment discount active.
Kaldırabilir miyim adam ben?
Vital signs improving.
Geldim oğlum. Geldim.
Teammate redeployment successful.
Vallahi iyi kaldırdık ha, ben sana söyleyeyim. Çok güzel kaçtık oradan.
Attention all zeros. The grid is overloading, so move those skinny asses and don't look back unless you want to watch the
Tak plate'leri, plate'lere tak.
Armor fully loaded.
dancing flames on your charred remains. Shh, shh, shh. Listen. What's that sizzling sound? You hear that? Yeah, that's the sound of your fucking safe space shrinking.
Çok sıkıntılı yere pustuk bu arada.
Slow your roll, you spineless shit monkey. The grid is on hold.
Teammate injured. Wounded teammate eliminated by enemy.
Take a breath while you still can.
Ü- Üsteler miymiş? Abi ben burada fazla açıkta değil miyim ya? Şurada adam olabilir mi?
The grid will overload.
Hmm, tam karşımdalar.
Ten seconds.
Biri aşağıda.
Let's enemy spotted.
Cobra here with another public service announcement. The grid overload is starting faster than you can say fucking noble.
Karşı aha.
Wounded teammate, teammate killed.
Allah bizim adam da gitti. Tek başımıza kaldık. Hadi bakalım.
Bring those babies home.
I'll join you there.
That's right, hex extraction's boosted.
I have other stuff to do.
Hocam ben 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 pusacağım yani <laughs> başka çare kalmadı.
The safe zone's shifting faster than a drunk on rollerblades.
Aslında diyorsun buraya da gelinebilir.
Move your metal asses now!
Ama alan geliyor. Şöyle bir atalım bakalım.
Alert, cyberlimb capacitance critically high. Leave the high power zone immediately.
Health metric increasing.
Çabuk kaç.
Armor fully stocked.
Şu anda vallahi zırhlara full taktım ama iki bin beş yüz param yok. Bizim adamlar çağıracak. Üf, çok sıkıntı yerde kaldık ya.
Safe area's moving. Stay within bounds.
Danger. You've been detected by a cyberlimb. Armor plates depleted. Alert, you are error, error. Check up and recalibrate power source.
Kaldırıyorum kendimi ama geri gideceğim. <laughs>
Vital signs improving.
Bir gitmedim. Abi herifler iyi pusmuş ya. Ne yapayım ben anasını satayım.
Health metric increasing.
Benim acilen bir şeyler bulmam lazım derken gideceğim.
Killed.
Ah be.
Dead? I would shoot you myself.
Oradan çıkamadım ya. Daha üç takım daha varmış. <laughs> Yani eğlenceliydi bir tık. Ee, yani bu özellikle arkadaşlar dediğim gibi e, farklı şeyler bizim kullanabildiğimiz skill'ler vesaire. Daha böyle bıçaklı kol falan filan var. Garip garip şeyler var. Yani oyuna kesinlikle arkadaşlar deneyin. Bakın bir kutu kazanmışız mesela. Hemen sıfır nokta beşe açıyorum. Var mesela Red Dot şey geldi, site geldi. Çok güzel. Böyle yani e, kısacası oyun bu arkadaşlar. Tabii daha iyi oynamak isterdik ama <laughs> yani yeni bir Battle Royale olduğu için bizim için de. Ama bunu da tabii ki ilerleyen zamanlarda, aylarda, haftalarda vesaire bu oyunda ustalaşan vesaire çok olacaktır eminim yani. Ama böyle arada bir kafa dağıtmalık, hani gelin bakın oyun güncellenecek daha tabii ki belki Steam'a da gelir bilmiyorum ama N F T tabanlı bir kendi içerisinde market olduğu için pek sa- sanmıyorum. Biraz zor ama P S beş, Xbox'ta var ne hikmetse ve Epic Games. Epic Games bu işlere biraz da açık bakıyor, ona okey diyorum zaten de P S beş Xbox'ta olması biraz ilgincime gitmedi değil. E, Steam'a da inşallah gelir diyelim. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız Ee, arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Twitch'ten hani dediğim gibi böyle beni anlık olarak izlemek istiyorsanız bu tarz oyunlar çünkü yayını kesin yapacağım arkadaşlar. Bu oyun oynayacağım oyunlar arasında yüzde yüz hani olur. Benim hakikaten hoşuma gitti yani. Çünkü size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Biraz optimize problemleri var. İleride bence düzelir. Erken erişimde sonuçta o yapacak pek bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Diğer oyun videolarında şimdilik görüşürüz ve kendinize iyi bakın.
If I drown, would you pull me back to you? If I drown in your poison.